Merhaba arkadaşlar. Bugün petek uygulamasında yapılması gerekenleri söyleyeceğim. Şöyle küçük bir Buvat sıvı kullanıyorsunuz. Bir tane on-off kablosu. Gördüğünüz gibi 220 hattı bağlı. Sistemi açıyorsunuz. Şu an çalıştı. Isıyı görüyorsunuz. Yavaş yavaş yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Bu 3 dakikada 60 dereceye gelir. İçinde su olduğu için. Otomatik kapanır. Burada küçük mini termostatı var. Şu an ısıyı görüyorsunuz. Hızla yükselmeye başlıyor. 60 dereceye gelince otomatik kapatır arkadaşlar. Sadece kombinizin devir daimini çalıştırıyorsunuz. Canınızın istediğinde kapatabilirsiniz. Bildiğiniz peteğinizi ısıtıcıya çevirmiş oluyoruz. Bu arka tarafta olmuş olacak arkadaşlar. Peteğin arka yüzü uygulamayı yapmış olacaksınız. Şu an ısındığını görüyorsunuz. Hızlı ısınıyor. Sistem bu arkadaşlar. Bu 220 voltla çalışır. Saatlik tüketimi 200 watt'tır arkadaşlar. Bunun tamamını yapmanıza gerek yok. Biz görsel olsun diye yaptık. Arka platforma sadece 5 tane uygulama yapmanız yeterli oluyor. Şu an ısımız yükseliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları beğenip takip ederseniz çok memnun olurum.